Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın açıkladığı sosyal ihtiyaç destek paketinin detayları da belli oldu. İşte orta gelir grubuna yönelik uygun kredi finansmanı paketinin ayrıntılarını da biz de barkomuza yansıttık değerli izleyiciler. Şimdi o detayları da sizlerle paylaşmak istiyoruz. İlk başlığımız uzun vadeli düşük faizli konut kredisi. Değerli izleyiciler, orta gelir grubuna yönelik konut kredisi yolda diyebiliriz. Desteğin uzun vadede ve çok düşük maliyetlerle sunulması bekleniyor. Elbette bir iki gün içerisinde detaylar da netleşmiş olacak. Orta gelir grubuna kredi desteği başlığını görüyoruz ikinci sırada. Öncelikle mobilya, elektronik, beyaz eşya, bisiklet, motosiklet, ev tekstili ve çeyiz gibi ürün ihtiyaçlarında yerli ürünleri seçenler uygun finansman imkanından yararlanacak. Böylece yerli üretici de desteklenmiş olacak. Bir başka başlık emekli ve çalışana tatil ve seyahat kredisi. Normalleşme sonrasında emekli ve çalışan kesimlerin tatil ve seyahat giderlerinin finansman ihtiyacı için uygun koşullu kredi sağlanacak. Böylelikle zor günler geçiren turizm sektörü de hareketlenmiş olacak. Ve bir başka başlık finansman desteğini kamu bankaları sağlayacak. Destek belli bir dönem geri ödemesiz, geri kalanı da eşit taksitler halinde planlandı. Paketin cuma günü açıklanması ve pazartesi günü de uygulanmaya başlaması bekleniyor. Bankaların bazı özel bankalarında bu bankaları, kamu bankalarını bazı özel bankalarında takip etmesi ve turizm şirketlerinin de yine buna katılması bekleniyor. Önemli bir detaydı sizlerle paylaşmış olduk değerli izleyiciler.